Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, yirmi üç Ekim'de iki bin yirmi üçe doğru aday belli karar net temalı miting kapsamında Manisa'da konuştu. Bahçeli'nin mitingi öncesinde A K P'li Manisa milletvekilleri ile danışmanları alanda görevli ülkü ocaklarından bir grupla güvenlik noktasında arbede yaşadı. Polis ekipleri alana üst aramaları yapılmadan girmek isteyen gruba uyarıda bulunurken ülkü ocakları görevlilerle yaşanan arbede M H P'li vekillerin araya girmesiyle son buldu. İşte o arbede anları.
Bir dakika, ben Ülkü Ocakları Genel Başkan Yardımcısıyım. Özel kalemim.